Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir Balçova'da dolaşıyorum. Bu mevki İş Bankası evlerinin olduğu mevki. Karşıda da Palmiye Alışveriş Merkezi var. İş Bankası evlerinin olduğu yeri özellikle çekmek istedim. Bir zaman sonra buraları da kentsel dönüşüme girecektir. Buradaki evlerin özelliği tek katlı. Tabi biraz biraz bozmuşlar tek katlı evleri. Artık imar izni aldılar mı almadılar mı bilmiyorum. Bunlar iki kata çevirmişler. Ama genelde dubleks tarzı evler. Buraları da iş merkezi gibi yapmışlar. Anaokulu gibi binalar yapmışlar. Buradaki evler çok güzel arkadaşlar. Ha işte aslen bu şekilde evler ama değiştirmişler, birer kat çıkartmışlar. Böyle devam edelim arkadaşlar. Buraya işletme yapmışlar. 2-3 ev birleştirmişler galiba. Bu İş Bankası evleri çok eski evler arkadaşlar. Yani 1970'li yıllarda falan yapılmıştır. Ben bildim bileli var burası. Ama bozmaya başlamışlar. İş Bankası evlerin bir kısmı lokanta olarak hizmet veriyor. Tabii işletmeye dönünce üstlerine de birer kat çıkmışlar. Satılıkmış. Bu evler trilyonluk arkadaşlar. Öyle tek katlı olduğuna falan bakmayın.
Yerleri çok değerli. O yüzden pahalı. İnsanlar da haklı aslında. Çünkü evler çok pahalı. Bir daire bile İzmir'de 5 trilyondan başlıyor eski parayla. Hepsi ya kiralamış ya satmış. Veteriner kliniği var şurada. Bunların hepsi şu veteriner kliniğinin yanındaki ev gibiydi ama hep bozmuşlar. Bakın bu şu binayla şu binanın aynı olması gerekir ama bozmuşlar hep. Karşıda da alışveriş merkezleri var. Carrefour'da var. Şimdi üst geçitten geçeceğim karşıya. Decathlon var karşıda. O tarafa doğru gidiyorum. İş Bankası evlerini bir kısmını işletmeye çevirince işletme sahipleri demek izin alarak birer kat çıkmışlar üste. Karşıdaki Encora Otel'in altına gidiyorum arkadaşlar.
Üst geçitten daha aşağı inmedim. Hemen burada bir Koçtaş var. Aşağıda çocuklar için oyun parkı. Denizi görüyor musunuz bilmiyorum. Ağaçların bittiği yerde deniz var. Onun tam karşısı Mavişehir. Balçova arkadaşlar, Dede Dağı, teleferik. Karşısı Balçova. Mithat Paşa Caddesi. Bu cadde Güzelbahçe'ye kadar gidiyor. Konak'tan başlıyor. En uzun cadde, İzmir'in en uzun caddesi. Bugün 31 Mayıs, hava çok sıcak. Bir ara esinti vardı ama şu anda esinti falan da yok. Akşam üzeri 5 civarı ama gerçekten çok müthiş bir sıcak var. Biliyorsunuz İzmir'deki metro Narlıdere'ye kadar uzatıldı. Burası da Burcu Evinligil Parkı'ymış arkadaşlar. Metro çıkışı, Çağdaş metro çıkışı İzmir'e yapılan, özellikle Narlıdere'ye yapılan metro hattı çok iyi oldu. Konağa gitmek için hemen metroya biniveriyorum Balçova'dan. Normalde otobüs, tramvayla ya da metroyla gidiyorduk. Şimdi otobüsü attık. Direkt metro ile gidiyoruz. Bunlar da lavanta arkadaşlar.
Geçen de şeyden almıştım.
Arıları görüyor musunuz? Çok güzel kokuyor lavanta. Lavanta arıları çekiyor. Arıcılık için ve dünya ekosistemi için arılar çok önemli.
Arkadaşlar Enjoy Otel'in altına geldim. Altta Decathlon var. Burası Ege Park Alışveriş Merkezi. Benim de işim vardı. Bir şey almam gerekiyor. Burası benim evin oraya 3-4 kilometre uzaklıkta. Ben genelde 10.000 atıyor adım. Ben genelde 10.000 attığım. Ben genelde 10.000 adım atıyorum her gün ama bir süredir ihmal ettim. Bugün alışveriş bahanesiyle dışarıya çıktım arkadaşlar. Köfteci Yusuf var. Decathlon var. İstinye açıldığından beri diğer alışveriş merkezlerindeki dükkanlar kapandı arkadaşlar. Şimdi içeriye bir girelim. Görüyorsunuz değil mi? Boş. Kırmızı Kedi de İstinye'ye taşındı. Böyle boş dükkanlar arkadaşlar Kazakistan'da görmüştüm. Kazakistan'daki alışveriş merkezlerinin dükkanları hep boştu. Kiralanmayı bekliyordu. Alışveriş merkezleri yapıyorlar ama insanlar içeriye sadece dolaşmak için giriyor. Ben bile o kadar az giriyorum ki. Sadece ihtiyacım olduğunda, o da bildiğim bir markadır. Onu bilerek geliyorumdur. Bakın. Boş.
Burası otelin lobisi. Bebek ürünleri her zaman satılır. O yüzden bayağı büyük bir mağaza. İşliyordur da büyük bir ihtimal. Ama bakın bütün dükkanlar kapalı. Hani bütün alışveriş merkezleri dolu diyorlar ya. Ben bazen İstinye'ye de giriyorum. Sadece belirli günler, belirli saatlerde dolu. Tekrar bahçeye çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar, Ege Park'tan çıkıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Esenlik dolu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.